Pınar her gün markete gidip oradan kendine yiyecek bir şeyler aldıktan sonra okula gider. Çıkışta parkta biraz oynayıp evine döner. Pınar'ın her gün izlediği yol, ev, market, okul, parktır. Bu yol izlendiğinde oluşan şekil ise bir dikdörtgendir. Bu dikdörtgene Pınar'ın uğradığı yerlerin baş harflerini sırayla kullanarak E, M, O, P dikdörtgeni diyebiliriz. Kare ve dikdörtgenler köşelerindeki harfler kullanılarak isimlendirilir. İsimlendirmeye herhangi bir köşeden başlanabilir. Örneğin bu dikdörtgeni O köşesinden başlayarak da isimlendirebiliriz. Dikdörtgenin köşelerinde saat yönünde ilerleyerek O, P, E, M dikdörtgeni olarak isimlendirebiliriz. Ya da yine O köşesinden başlayıp köşeleri saat yönünün tersinde sıralayarak bu dikdörtgeni isimlendirebiliriz. Bu durumda dikdörtgenin adı O, M, E, P dikdörtgeni olacaktır. Ceren Hanım her gün evinden çıkıp bürosuna gidiyor. İşi bittiğinde ise markete uğrayıp yiyecek alıyor ve tekrar evine dönüyor. Ceren Hanım'ın her gün izlediği yol, ev, büro ve markettir. Bu yol izlendiğinde oluşan şekil ise bir üçgendir. Bu üçgeni Ceren Hanım'ın gittiği yerlerin baş harflerini kullanarak E, B, M üçgeni olarak isimlendirebiliriz. Üçgenler sembolik olarak isimlerinin üzerine veya soluna yerleştirilen üçgen sembolleriyle gösterilir. EBM üçgenini bu şekilde gösterebiliriz. Kare ve dikdörtgende olduğu gibi üçgenleri de isimlendirmeye istediğimiz köşeden başlayabiliriz ve E, B ve M harflerini kullanarak farklı şekillerde de isimlendirebiliriz. Örneğin bu üçgenin ismi M, B, E üçgeni olabilir. MBE üçgeni sembolik olarak bu şekilde gösterilebilir. Geometrik şekillerin kenarları birer doğru parçasıdır. Örneğin bu dikdörtgenden ayrılan evle market arasındaki bu yol bir doğru parçasıdır. Doğru parçaları birleştirdikleri noktalarla isimlendirilir. Evle market arasındaki doğru parçası EM veya ME doğru parçası olarak adlandırılır. Bu dikdörtgeni oluşturan diğer doğru parçaları ise EP, PO ve MO olarak isimlendirilebilir. Doğru gösterilebilir. Bunun için ismin üzerine bir çizgi yerleştirmek veya ismi köşeli parantezlerin içine yerleştirmek gerekir. EBM üçgenini oluşturan doğru parçalarından bir tanesi olan BM doğru parçası sembollerle gösterilebilir. Benzer şekilde diğer doğru parçaları da ME ve EB doğru parçaları olarak gösterilir. Doğru parçalarının uzunluğundan bahsetmek içinse isim düz çizgiler arasına yerleştirilir. BM doğru parçasının uzunluğu bu şekilde gösterilir. Benzer şekilde ME ve EB doğru parçalarının uzunluğu da sembolik olarak gösterilebilir. Üçgenler kenar ve açılarına göre farklı farklı adlandırılırlar. Kenar uzunluklarına göre üçgenleri sınıflandırmak için cetvelle kenar uzunluklarını ölçebiliriz. Kenar uzunlukları 3'er santimetre olan bu üçgen bir eşkenar üçgendir. Yalnızca iki kenar uzunluğu aynı olan bu üçgen ikizkenar üçgendir. Bütün kenar uzunlukları farklı olan bu üçgense çeşitkenar üçgendir. Üçgen göre de sınıflandırılabilir. Açıları ölçmek içinse açı ölçerden yararlanabiliriz. Açılarından bir tanesi dik açı, yani 90 derece olan bu üçgen bir dik üçgendir. Her üç açısı da dar açı, yani 90 dereceden küçük olan bu üçgense dar açılı bir üçgendir. Açılarından bir tanesi geniş açı, yani 90 dereceden büyük olan bu üçgen geniş açılı bir üçgendir. Açı elde ettik. Böylece bir üçgenin iç açılarının toplamının 180 derece olduğunu göstermiş olduk. Ali, üçgenlerin iç açıları toplamının 180 derece olduğunu bulmuş ama iki açısı verilen bir üçgenin verilmeyen açısını bulma konusunda kafası biraz karışık. Hadi bu üçgendeki verilmeyen açının ölçüsünü birlikte bulalım.
Üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olduğundan diğer iki açıyı toplayıp 180 dereceden çıkarırsak verilmeyen açıyı bulabiliriz. Bu şekilde verilmeyen açı 65 derece olarak bulunur. Hadi şimdi de bu üçgenin verilmeyen açısının ölçüsünü bulalım. Aynı şekilde verilen iki açıyı toplayıp 180 dereceden çıkarırsak verilmeyen açının ölçüsünü bulabiliriz. Verilmeyen açı 58 derece olarak bulunur. Bu geometrik şekillerin birbirine benzeyen ve birbirinden ayrılan özellikleri neler olabilir? Senin de gördüğün gibi hem karenin hem de dikdörtgenin dört kenarı vardır. Ayrıca iç açıları da 90'ar derecedir. Dikdörtgenin sadece karşılıklı kenarları eşittir. Karenin dikdörtgenden farklı olma özelliği ise tüm geometrik şekillerde komşu olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçalarına köşegen denir. ABCD karesinin köşegenleri AC köşegeni ve BD köşegeni, EFGH dikdörtgeninin köşegenleri ise EG köşegeni ve FH köşegenidir. Karenin ve dikdörtgenin köşegenleri birbirine eşittir. Gördüğün gibi üçgenin köşegeni yoktur. Bunun sebebi nedir? Köşegenler komşu olmayan iki köşeyi, kenarlarsa komşu olan iki köşeyi birleştirir. Üçgenin bütün köşeleri birbirine komşu olduğu için köşegeni yoktur. Etrafımızdaki yapı ve şekillerde birçok geometrik şekil gözlemleyebildiğimizin farkında mısın? Kare, dikdörtgen ve dik üçgenler bunlardan en belirgin olanları. Bunlardan birkaçını çizmek istesen hangilerini çizebilirsin? Geometrik bir şekil çizebilmek için birkaç araç ve gerece ihtiyacımız var. Açı ölçer, adından da anlayacağın gibi açıları ölçmemize yarar. Gönye, dik açıları ölçmeye ve çizmeye yarayan dik üçgen biçiminde bir araç. Doğru çizgileri çizmek için kullandığımız araçsa cetveldir. Açı ölçer, gönye ve cetveli kullanarak ev yapmayı hiç denemiş miydin? Evin gövdesini bir kare şeklinde çizelim. Önce evin tabanını cetvelle çizelim. Uzunluğu 7 santimetre olsun. Karenin her bir açısı 90 derece olduğundan açı ölçeri alıp merkezini çizdiğimiz çizginin ucuna koyalım ve 90 derecelik açıyı işaretleyelim. Karenin tüm kenarları eşit olduğundan işaretlediğimiz noktayla çizginin ucundan geçen 7 santimetrelik bir çizgi daha çizelim. Diğer kenarı da aynı şekilde açı ölçer ve cetvel yardımıyla çizelim.
İşte bir kenar uzunluğu 7 santimetre olan bir kare çizdik. Şimdi sıra geldi çatıya. Çatıyı çizmek için gönyeyi kullanabiliriz. İki tane dik üçgen çizerek bir çatı oluşturabiliriz. Çatının yarısını bu şekilde çizdikten sonra diğer yarısını da aynı şekilde gönye yardımıyla çizebiliriz. Şimdi sıra geldi evin kapısına ve pencerelerine. Bunları da sen çizmek ister misin? Gerece ihtiyacımız var. Açı ölçer, adından da anlayacağın gibi açıları ölçmemize yarar. Gönye, dik açıları ölçmeye ve çizmeye yarayan dik üçgen biçiminde bir araç. Doğru çizgileri çizmek için kullandığımız araçsa cetveldir. Açı ölçer, gönye ve cetveli kullanarak ev yapmayı hiç denemiş miydin? Evin gövdesini bir kare